Herkese merhabalar arkadaşlar. Soru çözüm videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kentlerdeki okul sayılarını arttırmak için 11 kentte bir proje düzenlenmiştir. Bu 11 kentin her birinin 12 ilçesi projeye dahil edilmiştir. Her bir ilçeye de her katında 7 derslik olan 2 katlı 13 okul yapılmıştır. Buna göre bu proje kapsamında yapılan derslik sayısı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu proje kapsamında ne yapıyorlar? 11 tane kent seçiyorlar ve bu 11 kentin 12 ilçesini projeye dahil ediyorlar. Yani toplamda projede kullanılacak ilçe sayısı kaç olacaktır? 11 kentte 12 ilçe olacağına göre 11 çarpı 12 toplam ilçe sayımız. Toplam ilçe sayısı. Peki daha sonra diyor ki her bir ilçeye, yani o bu 11 çarpı 12 tane ilçe sayısı olan her bir tane ilçeye her katında 7 derslik olan 2 katlı 13 okul yapılmıştır. Şimdi benden derslik sayısını istediği için derslik sayısına göre gideceğim. Şimdi her bir katında 7 derslik olan 2 katlı 13 okul dediğine göre o zaman toplamda 2 çarpı 13 okul sayısı var, doğru mu? 2 çarpı 13 okul sayısı. Bu her okulun da her katında 7 tane derslik varsa o zaman toplam derslik sayısımızın da ne olması lazım? Derslik sayımız 2 çarpı 13 çarpı 7 olmalıdır. Toplam derslik sayısı. Toplamda peki benim kaç ilçemde olacak bu okul derslik sayısı? 11 çarpı 12, yani toplam derslik sayım, toplam derslik sayısı ne olacakmış? 2 çarpı 7 çarpı 13 çarpı 11 çarpı 12 adet olacakmış. Toplam bu her hani 11 tane kent seçiyordu, her kentin 12 ilçesini seçiyordu ya. Toplamda 2 çarpı 7 çarpı 13 çarpı 11 çarpı 12 adet derslik sayımız olacakmış. Şimdi sorumuzun cevabı bu. Ama şıklara bakıyorum. Şıklarda böyle bir cevap yok. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Birazcık makyaj yapmamız lazım. Şıklarda hep faktöriyel verilmiş. Şimdi burada da bir faktöriyel olayı ortaya çıkartmamız lazım. Şimdi bakıyorsun 2 çarpı 7 çarpı 13 çarpı 11 çarpı 12. 11, 12, 13 peş peşe geliyor. Şuradaki 2 çarpı 7'yi de şöyle yazacak olursak 14 çarpı 13 çarpı 12 çarpı 11 olacak mı? Olacak. Sanki bu birazcık daha faktöriyele benzemiş gibi değil mi? Ardışık ardarda gelen sayıların çarpımı şeklinde yazıldığınca. O zaman bizim şurada birazcık makyaj yapmamız lazım. Şimdi paydalara baktım. Ben şuradan yürüyeceğim. Paydalara baktım. 10 faktöriyel, 9 faktöriyel, 10 faktöriyel, 9 faktöriyel, 10 faktöriyel. O zaman benim paydam ya 9 faktöriyel olacak ya da 10 faktöriyel olacak.
Şimdi benim elimde şu sayı var. Ben bu sayıyı madem ki paydada 9 faktöriyel olacak, o zaman paydasına 9 faktöriyel eklesem eşitliğin bozulmaması adına aynı işlemi de nerede yapmak zorundayım? Bir sayıyı bir sayıya bölüyorsam kafama göre o sayıyı böldüğüm sayı ile çarpmak zorundayım. Yani ben bu sayıyı 9 faktöriyele böldüysem 9 faktöriyelle de çarpmam gerekiyor ki eşitliğim bozulmasın. Şimdi ben paydayı 9 faktöriyel yaptım. Yukarıda 14 çarpı 13 çarpı 12 çarpı 11 çarpı 9 faktöriyel bölü 9 faktöriyel var. Bu bir çıkar yolu sağladı mı bana? Şu şekilde yazabilecek miyim herhangi bir şeklinde? Yazamayacağım. O zaman payda 9 faktöriyel olduğu zaman bu benim işimi görmüyor demek. Ne yapacağız? Paydayı bir de 10 faktöriyel yapmaya çalışalım. 12 çarpı 11 ne yapacağım? 10 faktöriyele böleceğim ve 10 faktöriyel ile çarpacağım. Eşitliğimin bozulmaması adına. Sanki bir şeyler ortaya çıkmaya başladı gibi değil mi? 14 çarpı 13 çarpı 12 çarpı 11 çarpı 10 faktöriyel. Zaten 10 faktöriyel dediğimiz olay nedir? 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı nokta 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 kaça kadar? 1'e kadar. O zaman ben payımı şu şekilde yazamaz mıyım? 14 faktöriyel diye. Bölü paydamda neydi zaten? 10 faktöriyeldi. O zaman benim doğru cevabım ne gelecek? 14 çarpı 10 faktöriyel gelecek. Yani C seçeneği. 2021 yılında çıkmış bir TYT sorusu arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.